Jüpiter'in horoskopta bulunduğu ev, kişinin kendini şanslı, güçlü ve özgür hissettiği, maddi manevi geliştiği, çeşitli fırsatlarla karşılaştığı ve başkalarından yardım gördüğü alanları gösterir. Jüpiter horoskopta sekizinci evde ise ortak maddi manevi paylaşımlar, kişinin kendi ruhunun gizemleriyle yüzleştiğini, hem ruhsal hem fiziksel ölümle ilgili kavramlarla hayatın anlamını keşfettiğini ve geliştiğini anlatır. Geleneksel anlamda bu konum, ortak kazançlar, miras, sigorta, nafaka, kredi, borç, vergi gibi konularda şanslar verebilir. Başkalarının paralarıyla uğraşma yoluyla faydalar sağlanabileceğini gösterir. Bu kişiler yatırım, bankacılık, finans işlerinde, şirket yönetiminde başarılı olabilir. Paranın değerini bilen ve iyi değerlendirebilen kişilerdir. sekizinci ev horoskopta ölüm evidir. Ölüm evindeki Jüpiter uzun bir yaşam ve rahat bir ölüm de verebilir. Hayat ve ölüm konusunda bu kişiler genellikle rahattırlar. Evlilik, işbirlikleri ve miras yoluyla para sahibi olabilirler. Duyguları çok yoğun, sezgileri güçlü kişilerdir. Libidoları yüksek olacağı için cinsel hayat da onlar için çok önemlidir. Eğer buradaki Jüpiter zayıf yerleşimdeyse ve zor açılar alıyorsa, kendileriyle çok övünen, para konularında güvenilmez, kararsız, cinsellikte aşırıya kaçan bir kişilikte yaratabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz